Zaten artık göbeğiyle birlikte tamamen
Ya bana bak, bu kadar taktik yapmayın ya.
Sercan,
Oğlum ben bilerek yapıyorum.
Çık. Gel. Bak ya. Nereye vuruyor? Nereye?
Bravo. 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 Yakın. Murat abi sol. Sol.
Eren içeri kapat.
Gel. Hop hop hop. Rahatsın. Hop. Hop gol. Bravo. Pas yap, pas yap, pas yap. Aferin Murat, pozisyon, pozisyon, pozisyon.
Çabuk çabuk. Mert hadi olacak. Tamam. Açma önünü, açma.
Bravo abi. Eren gel hızlı. Hakan abi önde.
Abi şurada koşun. Hadi canım. Atsan içeri bir gir.
Evet.
Bir daha can.
Bak öyle attı. Tamam gel. Eren sağ git. Akın git. Murat abi. Ay Eren arkaya git.
Eren. Bravo. Çok iyi gol. Bravo. Okey. Bravo. Evet. Havada bir vücut savununu gördün Eren. Gördüm abi, çok iyi. Boyun gidiyor. Bir daha. Eren. Eren. Tamam, okey.
Eren gel.
Göbeği kaldır.
Murat abi sol.
Rahat. Rahat. Cihan.
Akın.
Bravo Ege.
Arka Murat abi.
Hey.
Bravo. Sen de Eren. Bravo. İyi iyi iyi.
Buraya, buraya, buraya.
Bas bas bas.
Bot seni. Bir daha izle. Daha iyi.
Eren içeri gir.
Geldi.
Şimdi. Çık. Çık arkadan, çık çık arkadan. Bravo. Sekti ya, sekti oğlum.
Bravo Hakan abi. Bravo beyler.
Geldi.
Bravo abi. Bir daha, bir daha. Bir daha. Havada. Bak garip buradasın. Eren gel. Eren gel. Eren gel. Eren gel.
Dur.
Gidiyor. Cihan.
Çık çık çık.
Alican abi.
Yap oğlum lan. Bravo. Aferin oğlum.
Döndür. Yoksa döndür.
Bravo.
Tam vuracağını zannettim abi.
Yok oradan vuramazsın. Oyna. Önde. Kapat.
Hangi biliyorsun sen hangi? Şutum var.
Bravo abi.
Devam devam.
Gel. Bas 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 bas. Bas sıkıştırarak.
Hoppa!
Kapat.
Bitti. Allah! Aradan geçecek.
Gel.
Gel gel.
Gel. Kapat.
Yapma abi ya.
Bravo.
Abi top atladım ya baksana.
Murat abi sola git, sola git, sola git. Sola git.
Gel çık.
Murat da çıktı kaptırma.
Bize. Yavuz.
Bravo Hacı. Bas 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 bas. Bas bas.
Eren git. 3'e 2'siniz senin.
Boz. Eren şimdi.
Bir daha. Gel. Ortayı kapat. Ortayı kapat. Kapat.
Kaybetme. Kaybetme. Lan yapma.
Aferin.
Alican.
Çıkma. Bravo. Ya! Bas! Gel! Hey, çık! Boş! Kale kal, kale kal.
Eren bak, Eren bak burayı.
Güzel gel, kalma pozisyonda gel. Çık.
Hacı buraya be.
Göster, bravo, çek adamı ya bu kadar. Bir daha, bir daha. Oğlum.
Otur. Bak
Kapat. Gel.
Tek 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 tek.
Bravo. Güzel gel.
Sen de.
Aferin, aferin. Gel.
Şanslar var. Alican ortada
Çık abi çık. Çık abi şut atmasın.
Alican ortada kalma lazım.
Abi gel.
Rahatsın. Rahatsın. Rahatsın.
Bravo.
Murat rahatsın Cihan var.
Sakin ol.
Bırak. Daha iyi abi, bravo, güzel. Bravo.
Boş göründü hadi.
Gel.
Bak burada boş almasın ama.
Murat abi sol.
Abi ikinizden biri dursun.
Hocam.
Beyler böyle.
Üstüne çıkın bir.
Eren.
Bırak. Bir daha, bir daha, hadi. Gir. Gel. Murat abi ortaya. Gel. Bir daha. Çok güzel. Aynen. Al artık. Murat abi.
Rahat rahat.
Çok iyi abi, çok iyi. Sağında gel.
Rahat ol.
Ay be.
Kapat, kapat.
Rahat.
Çok iyi abi.
Rahat.
Güzel, aynen buradasın.
Serbest bir daha.
Ercan abi baba, baba oğlum. Git, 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 git.
Evet. Bravo.
Gel.
Rahat abi. Cihan rahat, Cihan çok rahatsın.
Bravo Cihan.
Ya!
Bravo.
Eren ben böyle yetiştiremem.
Siyah. Siyah.
Bas! Gel. Akın, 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 akın.
Ne diyorsun ya? Ben de, sen de, sen de. Cihan, dur, gel, gel. Haydi be Cihan, dur.
Lan bana mı attın? Bize bize.
Gel.
Abi kalmış. Mert abi gel.
Kale.
Bir daha gel. Sen de.
Yavaş.
Vay, 4-3.
Ya
Bravo, devam.
Gol be! Bravo.
Oyna. Ha. Aferin Hakan.
Ya!
Kapat abi, git gel. Eren. İkisi de boş.
Rahat. Bravo Cihan.
Tamam ben attırırım, rahat ol.
Bravo, ben sana gel.
Bir daha.
Bravo sana.
Bravo. Boz bravo. Bravo.
Burada. Hadi Can abi.
Atlama.
Hadi be.
Yedi.
Dön. Bravo Eren. Bravo. İlk defa bakarak şut attın ha.
Murat. Hop, sakin. Sakin.
Bravo.
Rahat.
Gel gel.
Rahat.
Gir gir.
Rahat. Rahat.
Bravo. Nereye geldi? Bas bas. Dışarıda. Aa.
Gel gel. Gel.
Oy! Çarptırdı. Çarptırdı.
Gel. Sağında Eren. Eren sağında.
Bravo. Gol mü lan? Bravo Eren. Oğlum gidiyorsun. Aman ne güzel. Boz sakin, bravo.
Murat.
Güzel.
Abi. Kim vallahi. Abi el ya. Abi el ya.
Akın. Gel gel. Güzel abi, güzel. Haydi bir dahaki olacak. Aynen. Ortayı güzel.
Giga.
Güzel.
Lan.
Pardon.
Gel. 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 Helal. Gol. Biz aynı yerde. Şimdi. Şimdi. Bir daha. Allah aşkına.
Hey! Haydi!
İşte içeri girdi.
İyi, bravo Cihan.
Bravo abi.
Bravo Ciga. Murat. Murat. Arkada.
Ali sen abi. Bırak.
7-7 ha, hadi beyler.
Gel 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 gel. Hocam vuracak, çık hocam vuracak. Hop. Bu kadar be. Yalkın bravo oğlum. Haydi. Akın aferin oğlum. Haydi. Oğlum keyif yapacaksın oğlum sen manyak mısın?
Sakin.
Sakin sakin sakin.
Geldi.
Geldi.
Bırak abi, bırak ya. Şuraya girin ya.
Oyna. Rahatsın. Rahatsın.
Eren.
Tamam.
Eren sen de oğlum. Sakin sakin.
4'e 2 beyler. Beyler 4'e 2.
Ya! Aman çok senin be.
Bitti. Hadi.
Bravo, bravo.
Bravo, iyi.
Be, Ercan abi.
Solunu kapat Murat abi.
İçeride kal Eren.
Rahatsın.
Hadi.
Mert abi.
Çık çık çık.
Bas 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 bas.
Bravo senin. Beyler hepimiz kaldık.
Alın orada. Bitirin hata. Hata bitir.
Bir şey var mı? Yok yok.
Geldi.
Rahatsın.
Yine rahatsın.
Eren sen de. Beraber. Hadi.
Abi kalma gel.
Çok iyi alkış.
Sol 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 Eren. Sol.
Çık hadi.
Yapma.
Oraya çabuk.
Bas.
Kapat gel.
Çık.
Haydi. Haydi. Gel, Eren. Sana. Hadi solda. İzle. Bravo. Ercan abi. Hadi yandan sağdan.
Beraber.
Ercan abi sen de abi. Hadi.
Güzel,
Güzel, güzel. Yap onu yap. Çık yap çık. Bravo çık çık. Çık üstüne abi. Çık.
Erhan orada bekle, Erhan orada be. Bravo bravo. Gel içeri be.
Oraya bak. Yeme. Yeme yeme. Yeme.
Abi ya. Hadi merak etme. Aferin. Bir daha.
Dön dön dön.
Ya Bravo.
Ben de ben de. Hadi çık.
Git. Kapat. Çok iyi.
Rahatsın rahatsın.
Önünü kapat. Önünü. Önünü. Önünü kapat. Bravo Ercan abi.
Oyna. Vur. Hadi yap onu be.
Alican, Alican. Vur bitsin Alican.
Hadi önde. Solda, solda, solda. Çok iyi. Bu kadar.
Vur işte. Elinle mi yapacaksın Alican? Elinle yapacağım bunu. Vur bitsin elinle. Çekme.
Önde, oyna. Yavuz çık vur hadi. Hadi hadi say. Sakin, sakin.
Serbest.
Başla.
Dışarıdan yiyor, içeriden aynı anda. İçeriden çıkaramıyor, içeriden.
İyi gitti oğlum ben.
Kapat.
Vur lan.
Sağ olun beyler.
Yaşayanları biliyorsun ben.
Adam başı 5 bin lira ceza arkadaşlar. Cumartesi kahvaltı Mert abi.
Biz atınca şanslı değil, biz atınca.
Bravo 5 5
Bravo. Bir yer vardı ya. Orası değil.
Bravo Eren. Bravo kardeşim.
Bravo.